Ne zamandır Doğu Türkistan'daki tanıdıklarınızla iletişim kuramıyorsunuz? Peki iletişim kuramama sebebiniz ne? Çünkü Çin hükümeti Doğu Türkistan'da internet kullanımını sıkı bir şekilde denetliyor. Tüm dünyada kullanılan Google, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok gibi popüler uygulamaların kullanılması Çin devleti tarafından yasaklandı. Çin devleti sadece Çin sınırları içerisinde kullanılabilen alternatif internet uygulamalarının kullanılmasına izin veriyor ve bu sayede kendi denetimlerinden geçmeyen hiçbir haber kaynağına ulaşılmasına imkan vermiyor. Tabii teknolojinin bu kadar hızlı ilerlediği dünyada tüm bu teknik engelleri aşmak mümkün olabilir. Ama sorun şu ki tek engel teknoloji değil. Çin yıllardır Doğu Türkistan'ın yurt dışı ile olan iletişimini ajanlık suçu olarak görüyor ve yurt dışı ile iletişime geçen herkes ağır bir şekilde cezalandırılıyor. Tahmin edersiniz ki her gün Çin devleti tarafından ajanlık suçlamasıyla işkenceye maruz bırakılan bir toplumun sürekli izlenme endişesi yaşayarak haberleşme konusunda korkması olağan bir durumdur. Dolayısıyla diasporadaki Doğu Türkistanlılar sevdiklerini ne kadar özleseler bile onları tehlikeye atmak istemiyorlar. Hala Doğu Türkistan'da olanlar ise kendi hayatlarını tehlikeye atmaktan çekiniyorlar. Özleme dayanamayıp iletişime geçenler ise tutuklanıp toplama kamplarına ya da hapse götürülüyorlar. İşte Çin'de hapse girmek bu kadar kolayken iletişime geçmek büyük bir risk olarak Doğu Türkistanlıların hayatını etkiliyor.